Oniyam! Çekilin ailem, çekilin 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 çekilin. Terminatör geldi. Terminatör. Lan çekilin yoldan. Çekil. Terminatör. Terminatör oğlum ne yapıyorsun? Bu ne? Kocaman kamyon lan. Ne olacak babacım? Güvenlik önlemi, güvenlik. Bir daha bu yaşadığımızı yaşamamamız için aldığım bir güvenlik önlemi. Oniyam lan Terminatör çekil. Tövbe estağfurullah. Eziliyorsun lan, çekil. Oniyam. Oğlum arabanın altı da çekilsenize. Korsan. Çekilin ulan çekil, manyak mısınız? Oniyam. Lan şunları çekmek lazım ya. Oğlum. Ha, gel oynayalım Fiko. Olur oynayalım korsan, oynayalım. Terminatör amca hadi üstümüzden geç. Çocuklar çekilin. Babanızı rahat bırakın, rahat bırakın. Ne yapıyorsunuz, manyak mısınız ya? Oniyam al şu çocukları Lady ya, al. Ezeceğiz vallahi, ezeceğiz. Oniyam. Lady sen de ezileceksin, ne yapıyorsun? Çekil lan, çekil çekil. Oğlum Fiko. Fiko çıksana oradan. Ya abicim yardımcı olun. Terminatör bu ne? Ne yapıyorsun, kocaman kamyonu soktun lan bahçemize manyak. Oniyam ya bir dakika abicim ya, bir dakika anlatacağım. Allah Allah, bir müsaade edin. Şöyle yanaşayım yanaşayım yanaşayım. Bence buraya kurması daha mantıklı lan. Burası zaten açık alan ha. Şöyle koyalım. Oniyam. Sevgili ailem ya, ne darladınız ya? Terminatör kardeşim. Manyak mısın sen? Bunlar ne? Ne getirdin böyle? Lan spor malzemeleri mi bunlar Terminatör? Aniyam. Aynen öyle abicim. Aynen öyle. Spor malzemeleri ya. Spor. Sakin olun ailem, 2 dakika Allah Allah. Sakin olun. Oniyam. Ailem şimdi yardımınıza ihtiyacım var. Bu arkadaki spor aletlerini buraya dizmemiz lazım. Abicim o sahildeki spor salonu var ya. Onu buraya taşıyacağım ve 7/24 kas geliştireceğim. Terminatör, aklımda tek bir soru var. Neden? Kaplumbağa deden ya. <clears throat> Yani şey, şaka yapıyorum abicim. Oraya. Niye olacak? Bir önceki bölüm yetersizliğimi gördüm abicim, o yüzden. Oğlum ne yetersizliğinden bahsediyorsun? Gittin dövdün ya işte o hayvanı. Allah Allah, gölge miydi neydi? Parçaladın aşiret üyesini ya. Tamam abartma. Alt üst hayvanın rengi siyahtı ve karanlıktaydınız yani. Göremedin hayvanı, normal. Herkesin başına gelir. Hayır babacığım, hayır, normal değil. Ve herkesin başına gelse de benim başıma gelemez. Çünkü ben Terminatörüm. Ailem, ben size hep ne diyorum ha? Ne diyorum? Bu ailenin en eğitimli köpeği benim. Ben şöyle eğitimliyim. Ben böyle güçlüyüm demiyor muyum? Sonra günün sonunda bir hayvan çıkıyor ve beni madara etmeye çalışıyor, öyle mi? Bunun olmasına bir daha müsaade etmeyeceğim. Bugün bu evi spor salonuna çevireceğim. Ve tam bir ay boyunca aralıksız vücut geliştireceğim. Yemeyeceğim, içmeyeceğim, hayvanatör olacağım.
Ve bundan sonra beni kimse durduramayacak. Terminatör, zaten şu anki eğitimlerinde de seni kimse durduramıyor. Kardeşim manyak mısın? Böyle bir şey gerek yok. Saçma sapan işlerle uğraşma lan. Var ya, sen karışma abicim, sen karışma. Ben bu işi yapacağım, tamam mı? Az kalsın Fırtına ve senin oğlun Venom ölüyordu. Bunun olmasına bir daha müsaade etmem. Terminatör amca, ben de ölüyordum. Ben Fiko, hani bir önceki bölüm beni de kaçırmışlardı ya. Onu yap. He, bir de sen varsın. Sen de ölüyordun değil mi lan? Ben bu çocuğu hep unutuyorum <laughs> abicim ya. Evlat edindi baba, unutuyorum. Allah'ım. Neyse. Bugün kas geliştireceğim yani. Öyle. Videonun konusu bu. Nasıl, beğendiniz mi? Valla beğenseniz de beğenmeseniz de böyle. <laughs> Neyse hadi bir giriş yapalım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Ve arkadaşlar bugün yine çılgın bir bölümle daha karşınızdayım. Allah'ım, hafta sonu iki kere Pitbull'un hayatımı arkadaşlar resmen patron çıldırdı ve sizin için manyak videolar geliyor. O yüzden sizden hemen bir şey istiyorum arkadaşlar. Aşağıdan acilen bu videoyu beğenmeniz lazım. Çünkü bu videonun beğenisi de bir önceki video gibi 10.000 beğeniyi geçmeli. Arkadaşlar parmaklarınıza kuvvet. Hadi aşağı geçiyorsunuz ve hemen videoyu beğeniyorsunuz. Çünkü bugün Terminatör sonunda hayvan adamlığın yoluna gidiyor arkadaşlar. Hayvan olmak için resmen evi spor salonuna çeviriyor. Terminatörü daha önce hiç böyle görmedik. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Terminatör nasıl bir çılgınlık yapacak? Hadi izleyip görelim. O ya, güzel. Ağırlıklarımız burada. Çubuklarımız burada. Kaldırma aletimiz burada. Lastiğimiz burada. Bir eksik yok gibi ha. Ne diyorsunuz ailem? Hayvanatör olmak için yeteri kadar malzeme var gibi yani. Hayvanatöre dönüşmek için yeteri kadar malzemem var gibi. Terminatör kardeşim, bunlar bir kişilik mi yani? Sen hepsini tek başına mı kaldıracaksın? Yoksa bir ordu mu gelecek? Oğlum bu ne? Bir kişilik abicim, bir kişilik. Bunlar sadece bir kişilik. Ben kaldıracağım onu ya. Benden başka... Lan Terminatörcü ne yapıyorsun lan? Şunu bir kaldırsam var ya. Hiç babacım. Bakıyordum sadece. Bir de kaldırabilir miyim? Oğlum sence kaldırabilir misin? Şu boyuna bak lan. Sen daha dumbbell kadar bile yoksun. Saçma sapan işlere girişmeyin. Çocuklar bana bakın lan. Bu ağırlıklar sizin için yasak, tamam mı? Çocukların bu kadar çok ağırlık kaldırması gelişimleri açısından iyi bir şey değil. Yani spor her zaman iyidir ama sizin yaşınızdaki çocuklar için bunlar biraz tehlikeli. O yüzden biraz daha büyüyene kadar spordan uzak durun. Terminatör amca, ben aşiretteyken biz spor niyetine acı yiyorduk. Acı yesem olur mu? Vücut gelişir mi? Onu yap. Acı mı yiyordunuz?
Yani bilmiyorum o kadarını ama şey tavuk mavuk tüketiyor ya sporcular. Yani ben öyle gördüm. Dumbbell kaldırıyorlar, tavuk tüketiyorlar. Ah, kendisi de bilmiyor avana. Ya yemin ediyorum var ya. Bu kadar eğitimli olup bu kadar cahil olan bir köpek ben görmedim baba hayatım boyunca. Ulan zaten eğitimlerim var. Ne yapacaksın sporu? Baba ben havuz başına oturup izleyeceğim. Terminatörün eğitimini görmek istiyorum. İlla kendine vücut geliştireceğim diyor ya. Yapsın. İzleyeceğim şovunu. Ya Terminatör, çimlerin üstü resmen hep şey oldu ya. Sokmasaydın şu kamyonu. Al benden de o kadar abi. Ben de izlemek istiyorum. Yani Terminatör biraz manyak. Bakalım neler yapacak. Aşırı merak ediyorum. Ay vallahi ben de merak ediyorum Terminatör. Ne yalan söyleyeyim. Gelişimini buradan canı gönülden destekleyeceğim. Ben sadece sana Allah akıl fikir versin diyorum ve hiç yorum yapmadan havuza giriyorum Terminatör. Seni izleyene kadar havuza yüzerim daha iyi. Hoppa! Daha keyifli. Duydunuz değil mi lan beni? Asla dokunmayacaksınız bunlara. Asla! Siz çocuksunuz ha ona göre. Oraya. Ailem yine oraya geçmiş sirk gibi beni izliyor. Ben gösteri maymunu muyum ya? Ben hokkabaz mıyım ya? Ne bakıyorsunuz ya? Allah Allah neyse. Onlara odaklanma Terminatör. Sen başarına odaklan. Sen zaten eğitimlerinde çok güçlüsün Terminatör. Bir de vücut geliştirdiğini düşünsene. Ağırlıklarla kendini hayvan adama dönüştürdükten sonra. Senin karşında kim duracak Terminatör? Kim? Kocaman bir tane kaya. Terminatör abartma kardeşim. Her zaman daha güçlüsü vardır. Yoktur abicim. Yoktur. Onu yap. Ben en güçlüsüyüm. Ben piyasanın en güçlüsüyüm. Ve bunu size kanıtlayacağım. Ben hayvanatör olacağım, tamam mı? Olacağım abicim. Olacağım. Oraya. Çocuklar sakın özenmeyin buna. Sakın. Tamam mı? Bu benim yaptığım iyi bir şey değil. Oha! Terminatör amcanın yaptığına bakın. Korsan Junior. Terminatör Junior. Oha! Ne yapıyor? İyi, ne yapacak? Hayvan gibi asılıyor valla. Babacım benim psikopattır ya. Görüyor musun Korsan Junior? Oha! Oğlum babam böyle çalışırsa var ya, bir haftaya makine gibi olur lan. Baba ne kadar çalışacaksın? 2 gün falan mı? Zira bu kadar ağırlıkla normal değil yani çalışmasın. O ne ya? Ne bir haftası lan, ne 2 haftası lan, ne 3 haftası? Ben burada tam bir ay çalışacağım. Ve bu hızda çalışacağım. Hiç durmayacağım. Abart abart. Sanki burada yağmur yağsa durmayacaksın. Durmayacağım abicim, durmayacağım. Yağmur da yağsa çalışacağım. Durmayacağım. Buradan dönen var ya, bundan böyle adam değildir. En güçlü olana kadar durmayacağım. Sen yağmurlu havada çalış, yemin ediyorum var ya, gel bir de benim suratıma tükür. Oha! Nasıl lan? Ne oldu birden? O nasıl bir geçişti? Ne oldu abicim? Ne oldu? Şaşırdın değil mi? Oraya. Sana ne dedim? Çalışacağım dedim. Çalışacağım.
Babacım sen ne yapıyorsun? Yüzme antrenmanı mı suda? Oğlum. Mike abi sen beni çok küçümsedin. Ama ben sana gününü göstereceğim. Oha lan. Terminatör. Tamam kardeşim tamam. Psikopat gibi Allah Allah üstüme üstüme geliyor bak bir de. Her adımda yaklaşıyor. Tamam kardeşim ya, çalışıyorsun işte. Herhalde lan herhalde. Oğlum. Ben daha çok çalışacağım abicim. Daha çok. Piyasanın en güçlüsü olacağım. Alemin en büyüğü olana kadar durmayacağım. Varım, varım. Arada ağırlık varım. Arada ağırlık varım. Görüyor musun abicim? İzle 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 izle. Varım. Ağırlık ağırlık. Varım. Hayvan gibi çalışıyorum. Babacım havuzdan çıkmışsın. Ha, bu manyak ne yapıyor bir bakayım diye çıktım. Buruş buruş oldum yemin ediyorum. Hala kas mı çalışıyor lan bu Mike bir haftadır? Ha? Vallahi çalışıyor baba. Çalışıyor. Anlamadım ki. Ya canım çalışıyor çalışmasına da sanki çalışıp ne yapacaksa makine mühendisi olacak sanki. Yani sanki gören de bana gidecek şu kayayı parçalayacak. Bomboş işlerle uğraşıyor baba. Terminatör resmen boş işler müdürü. Var ya. Ne? Boş işler müdürü mü? Kaos abicim, Kaos abicim. Sen benim yaptığın sporu hafife alıyor olabilirsin ama ben şu an var ya aşırı güçleniyorum. Allah Allah, yapma ya. Yani sen şu kayayı şimdi parçalayabilir misin Terminatör? Hani ya, henüz değil abicim, henüz değil. Ama bana bir hafta daha ver abicim, bir hafta daha. Bir hafta sonra var ya, şuradaki lastikle ayrıca patilerimdeki dumbbell'la kaldıra kaldıra koşacağım. Ondan sonraki haftaysa o kayayı kıracak güce geleceğim. Terminatör, sen bunu dedin ya, hayatta yapamazsın kardeşim. Yani senin bu dediğini yapabilmen için oho mevsimler geçer. Hatta karın yağması gerekir. Oha! Ne oluyor lan? Niye bizim dediğimiz zamanda mevsim değişiyor? Ne oluyor oğlum? Burası geçiş lan. Varım. Keşke biraz bana inansaydınız ailem. Keşke. Varım. Görüyor musunuz? Dumbbell kaldırırken bir yandan da kendime bağladığım kocaman traktör lastiğiyle yürüyorum. Terminatör oğlum, o üstündeki damarlar ne? Tövbe yarabbim, sağlıklı bir şey mi lan o? Oğlum. Değil babacım, değil. Birazcık steroid almış olabilirim onu. Normalde kullanmamam lazım ama kullandım. Çünkü gelişmem gerekiyordu. Oğlum. Kafamdan damarlar fışkırıyor lan resmen. Her yerimden fışkırıyor. Siz bana bir hafta daha verin. Ben o kayayı parçalayacağım. Yani.
Vallahi pes. Vallahi pes. Bu kadarını ben de beklemiyordum baba. Bir hafta sonra kesin bu kayayı parçalayacak. Acaba bir hafta sonra nasıl bir eğitim yapacak? Ne taşıyacak? Terminatör hiç kas falan çalışmıyor baba bir haftadır. Lan bildiğiniz uyuyor. Lan bu uyuyor. Vallahi ben de bir şey anlamadım ki oğlum. Yani bayağı bildiğin 3 hafta hayvan gibi çalıştı. Şimdi de yatıyor. Terminatör! Şşş! Lan sen bize bir hafta sonra kaya parçalayacağım demiştin. Ya saçmalamayın baba. Ne kaya parçalaması ya. Terminatör de anladı hatasını, vazgeçti. Baksanıza böyle spor mu olur? Anladı yapamayacağını, yatıyor. Terminatör ne oldu? Oğlum 3 hafta ağırlıklı çalıştım lan. Bir haftada dinlenme haftası yaptım. Vücudumdaki kasların toparlanmasına... Ne oldu? Hani ne mi oldu? Ben artık makine oldum. Makina. Daha ne olsun? Olduğunda ne oldu? Artist. Hani buradaki kayayı kırıyordun? Terminatör. Ağır boş yaptın, kabul et. Sen kim, kaya kırmak kim? Hani ağır boş mu yaptım? Lan siz kaşındınız lan. Oğlum sizi rezil etmek istemiyordum ama madem bu kadar çok istiyorsunuz. Abicim burada gördüğün kaya var ya. Bunu ısırarak havuza atabilir misin? He Mike abi? Vallahi bilmiyorum ki Terminatör. Atamam sanırım kardeşim. Yani böyle bir şey mümkün mü? Onu da bilmiyorum. Ama senin için bir deneyeyim. Isır Mike amca, ısır. Isırıyorum ufaklık, ısırıyorum. Lakin bu kaya yerinden oynamıyor. Mümkün değil Terminatör. Böyle bir şeyin olması fiziksel olarak mümkün değil kardeşim. İmkansız. Bu kaya oynamaz. Oynayam. Oynamaz diyorsun yani abicim. Oynamaz. Babacım sen de denemek ister misin ya? Ya havuzda yüzmeyi tercih ederim. Terminatör manyak mısın? O kaya oynar mı lan? Deli misin oğlum sen? 300 kilo en az. Hani en azından aramızda bir akıllı var. Abicim sen de istersen gel bir bak. Kaya sağlam mı değil mi kontrol et. Neyini kontrol edeceğim oğlum? Sağlam işte. Kaya gibi. <laughs> Hani kaya ya hani. Hani. Ha. Neyini edeceğim oğlum? Bildiğin kaya işte Terminatör. Allah Allah. Hadi senin hatırına ısırayım. Oğlum taş gibi bir şey lan bu. Hatta gibi değil, bayağı bildiğin taş. Cık, Terminatör, bunu sittin sene kimse oynatamaz kardeşim yerinde. Hani ya? Yani bu kayanın buradan oynamayacağına hepimiz ailecek eminiz değil mi? Küçük Fiko, sen de denemek ister misin? Servetör amca dalga mı geçiyorsun ya? Benim gücümle osuruktan bir şey siz deviremedikten sonra. Hani ya? Yalnız ufaklık siz değil. Onlar diyeceksin. Zira ben daha hiç ısırık atmadım. Ve ben bu kayayı deviririm. Hatta ortadan ikiye yararım. Ziya yani Terminatör abartma. Lady sen bile şüphe mi ediyorsun ha? Sen bile. Honiyam şu geldiğim forma bakın lan. Vücudum damardan çatlıyor. Resmen var ya aşırı sağlıksız görünüyorum ama. İzliyorsunuz değil mi lan hepiniz? İzliyorsunuz. Bakın şimdi bak. Vay! Ailem. Oha! Nasıl lan? Nasıl? Kaos sakin ol. Denize düşeceksin. Oha! Baba nasıl? Oha! Nasıl oldu lan o az önce? Nasıl oldu? Terminatör sen ne yaptın? Bismillahirrahmanirrahim. O ne lan? Adam görünüyor. Tövbe estağfurullah. Azizlik gibi azizlik. Terminatör. Terminatör nasıl? Nasıl yaptın? Hani ne demek nasıl yaptın baba? Ne demek nasıl yaptın? Bir ay boyunca vücut geliştirerek yaptım. Hani ne oldu lan? Hepinizin bir şüphesi vardı. Ağzınız açık kaldı. En büyük babam, en büyük babam. Babacım ben de istiyorum bu eğitimden. Ben de istiyorum. Ben de. Baba sen resmen artık dünyanın en güçlü pitbull oldun. Kimse senin önünde duramaz. Oğlum herhalde ufaklık herhalde. Ben zaten dünyanın en güçlü pitbull'uydum da. Artık bunu kaslarımla resmiyete dökmüş olduk. Hani videonun sonuna geldik. Kaos abi şş, uzaklara bakıp gitme lan, ne oldu? Aa, kuşlar ne güzel uçuyorlar. Allah'ım kuşlar. Ha şey Terminatör ben bir mort oldum da bir morardım da yani. Bu benim diyecek sözüm. Nasıl lan? Nasıl? Lan Terminatör kayayı parçaladı. Yerinden fırlattı. Nasıl? Hani ben artık psikopat Terminatörüm oğlum. Terminatörün güçlenme evresinde yeni bir kilit daha açıldı.
Artık kayaları bile yerinden oynatacak gücüm var. Benim karşımda kimse duramaz. Hiç kimse. Oğlum madem böyle güçlerim var artık bir arena dövüşü patlar ha. Oğlum olabilir babacım. Olabilir. Neden olmasın? Terminatör'ün arenalara dönme vakti gelmiştir belki de. Yeni ve güçlü halimle şöyle sağlam bir arenaya çıkmamı ve oradaki bütün köpeklere hadlerini bildirmemi isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Oraya. Eski Prime Terminator geri döndü. Kimse karşımda duramaz. Kimse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te Pitbull'un hayatında akıllara zarar bir bölümü daha geride bıraktık. Ve arkadaşlar bugün Terminator yeni bir seviyenin daha kilidini açtı. Gördüğünüz gibi evi spor salonuna çevirdi ve bir ay boyunca aşırı disiplinli çalıştı. Ve günün sonunda öyle bir güce erişti ki arkadaşlar, gördüğünüz gibi koskoca bir kayayı bile tek ısırıkla suyun dibine fırlatmayı başardı. Arkadaşlar Terminator artık bambaşka bir canavar ve bu gücünü arenaların üstünde test etmek istiyor. Ne diyorsunuz? Sizce bir sonraki bölüm Terminator'u arenaya götürelim mi? Şayet öyle bir bölüm görmek isterseniz hemen aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Arkadaşlar her şey iyi güzel hoş görünüyor ama Terminator'un durumu biraz sıkıntılı gibi. Böyle kırmızı damarları falan var. İnşallah sağlığıyla ilgili bir sıkıntı yoktur. Ne diyorsunuz? Terminator sizce sonsuza kadar mı güçlendi? Yoksa bir sağlık sorunu çıkacak mı? Fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ömrümde böyle bir hayvan görmedim. Ne yapacağız lan? Ne yapacağız? Nasıl mücadele edeceğiz bu hayvanla? Sabahın olmasına çok var. Allah'ım çıldırıyorum. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Hayatımda ilk kez korkuyorum. Kendim için değilse de ailem için. Fiko'nun canı için. Ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım? Ne yapacaksın? Usluca öleceksin Terminator. Usluca. Bundan kurtuluş yok. Yok. Hiçbir şekilde benden kurtulamazsın. Öleceksin Terminator. Ne oluyor lan? Aa, selam beyler. Ben geldim. Terminator. Işık lazım mı? Hadi ya. Mike abi. Mike abi Tofaş'la gelmiş. Mike abi. Oğlum. İşte şimdi seni görüyorum gölge. Lan. Hayda. Araba işi nereden çıktı? Ne oldu gölge? He? Bir sıkıntı mı var? Aa, gücünü mü kullanamıyorsun? He? Hileni mi? Ne hilesi lan? Ben seni öyle de döverim. Öyle de. Hadi yap. Allah Allah. Gel lan.